Arkadaşlar merhaba. Bu videoyu ilk defa elektro gitar almaya karar veren arkadaşlar için çektim. 42 yaşındayım. 16 yaşımdan beri elektro gitar çalıyorum. Denemediğim ekipman, denemediğim yöntem, kablo, pedal, prosesör, kulaklık, gitar modeli kalmadı. Ve en sonunda arkadaşlar şu an gördüğünüz ekipmanları kullanıyorum. Öncelikle gitardan başlayalım arkadaşlar. Elektro gitar mı almak istiyorsunuz arkadaşlar? Bakın gidip şu anki pahalılıkta 16-17 Aralık 2022 tarihindeyiz. İnanılmaz derecede yüksek döviz kurları var ve gitar fiyatları, ekipman fiyatları yurt dışından geldiği için hepsi şu an dünyanın pahalısı. Gidip boşu boşuna arkadaşlar sıfır elektro gitar almayın. İstiklal'deki mağazalardan, Kadıköy'deki mağazalardan, Bakırköy'den vesaire boşu boşuna sıfır elektro gitar almayın. Peki ben nasıl alayım derseniz sahibinden.com'a girin arkadaşlar, tamam mı? Şu dediğim özelliklere dikkat edin. İlk defa elektro gitar alan arkadaşlar için söylüyorum bunu. 1. Arkadaşlar şu gördüğünüz manyetiklerdir, tamam mı? Bunlar genelde heavy metal ve türleri için en güzel manyetikleri üreten firmanın manyetikleridir. EMG. Tamam mı? Öncelikle sahibinden.com mesela ikinci elde en büyük elektro gitar şeylerini bulabileceğiniz site orasıdır. Oraya girin. Arama kısmına EMG yazarsınız. Tamam mı? Yani anahtar kelimeleri yazın. Şu manyetiklere sahip bir elektro gitarı önce bulun. Ondan sonra fiyatlarını da en ucuzdan en pahalıya doğru sıralayın. Bu birinci adım. Çünkü bu manyetiklerden çok güzel ses alacaksınız. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Çok sert, çok güzel tonlar alacaksınız. Bu birinci adım. Bu manyetikleri buldunuz mu arkadaşlar? Okey. İkinci olarak arkadaşlar. Bakın burada bir vibrato kolu var. Burayı kaldırdığınız zaman arkadaşlar, tamam mı? Şu gövde kalkıyor. Burayı kaldırdığınızda tel aşağıya ve yukarı kalkıp iniyor. Ve çok güzel sesler elde edersiniz. Ama bu en az 2-3 sene boyunca iyice profesyonel olacaksınız ki o güzel soundları, o güzel soloları atasınız. Ama ilk seferde aldığınız zaman karşılaşacağınız, sizi gitardan soğutacak şey şu arkadaşlar. Siz bunu çaldığınız zaman, tamam mı, sürekli akorları kaçacak. Tamam mı? Her ne kadar kaçmaz deseler de şu vibrato kolu gördüğünüz bütün elektro gitarlarda mutlaka akorlar kaçacak. Durmadan akor yapmakla uğraşacaksınız.
Öncelikle eğer elektro gitar alıyorsanız arkadaşlar şu manyetiklerden bulacaksınız. Bu bir. İkincisi mutlaka sabit köprü alın. Yani şu olmayacak. Yani şurası hiçbir şekilde kalkıp inmeyecek bir model alacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Eğer böyle de bir model varsa fiyatı olarak uygun bulduysanız götürürsünüz İstiklal'de, Kadıköy'de, Taksim'de, Bakırköy'de bir tane luthier var. Luthier demek gitar tamircisi demek. Onlara götüreceksiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ustam ben bu köprüyü sabitlemek istiyorum. Buranın hiçbir şekilde hareket etmesini istemiyorum. Lütfen bu vibrato sistemini iptal et diyeceksiniz. O da şu alt kısma, şurada şu kısmı arkadaşlar buradan görünmez ama buraya bir tahta koyar. Tamam mı? 10 dakikalık bir iştir. Hemen buraya tahtaya koyar. Burayı sabitler. Ondan sonra gitarın tellerini takar. Güzelce ayarlarını yapar ve çalarsınız. İki, neydik? Birinci adım. Bu güzel manyetikli bir şey bulacaksınız. İkinci olarak sabit köprünüz olacak. Tamam mı? Akor kaçmasıyla uğraşmamanız için. Çünkü akor yapmak gitara yeni başlayan için bir eziyettir ve gitardan soğumasına sebep olur. Doğru sesler alamadığı için. Evet, ikinci adımdan üçüncü adıma geçiyoruz. Şu kısım arkadaşlar, gitarınızda şöyle bir kilit sistemi olursa şuradan yaptığınız ayarlar sabit kalır. Yani burayı sıktığınız zaman teller artık buradan kendiliğinden akor bozulmaz arkadaşlar. Tamam mı? Ne yaptık? Sabit köprü aldık. Ondan sonra bir de böyle yukarıdan kilitli sistem aldığımız zaman boşu hiç akor kaçmasıyla uğraşmayız ve müzik zevkimizi ilk günlerden itibaren kaybetmeyiz. Hep doğru akorları yaparız. Akor yapmak için de arkadaşlar telefon aplikasyonları olsun, iPad'de kullanıyorsanız Android'de, iOS'ta, yani envai çeşit yerde, bilgisayarda da her yerde akor yapmak için programlar mevcut. Tek tek tellere basarsınız, akor yaparsınız, o programı kullanırsınız. Gitarımızı seçtik arkadaşlar, değil mi? En temel haliyle böyle güzel bir gitarı aldık. Boşu boşuna gidip 15-20 bin lira bu EMG manyetikli sıfır bir gitara o kadar para vereceğinize 4-5 bin liraya, belki 6 bin liraya arkadaşlar uygun fiyattan satan bir arkadaştan alabilirsiniz. Yok şurası çizikmiş, yok şurası bilmem neymiş, kozmetiğe falan takılmayın arkadaşlar. Yeter ki manyetikleri çalışsın. Şuralarında çatlak olmasın klavyesinde, yani sesi etkileyen hiçbir şey olmasın. Kulaklıkların buraları çatlak olmasın, tamam mı? Böyle bir gitar alın. Bu bir. İkincisi, bir tane güzel bir elektro kablosu, elektro gitar bağlantı kablosu alın arkadaşlar. Tamam mı? Ve alırken de şuraların mutlaka birbirine birleşik olduğunu şey yapın. Yani kolay kolay şurası çıkmasın. Çünkü zamanla Burası çok oynadığı için böyle taktığınız zaman çok hareket ederse buralar arkadaşlar, kötü bir model alırsanız gitarı çalarken ses gidip gelir. O yüzden öyle bir şey almayın. Biraz parayı kıyın. Güzel bir kablo alın bu konuda, tamam mı? Bunu da yine ikinci el olarak mutlaka ikinci el sitelerden alın. Bakın hiçbir şekilde demiyorum ki gidip sıfır alın. Bu da ikinci konu. Geldik üçüncü konuya. Şimdi herkes diyor ki arkadaşlar işte yani herkes demiyor da şöyle diyeyim. Gitarın sesini almak için, tonunu almak için prosesörler var. Pedal dediğimiz şeyler var. Tamam mı? Onlar var arkadaşlar. Mesela örnek olarak ben size bilgisayardan göstereceğim. Hemen bekleyin lütfen. Kusura bakmayın. Buradan bekleteceğim. Gitar prosesör yazıyorum. Gitar prosesör. Bakın arkadaşlar, gitar prosesörü deyince böyle envai çeşit model geliyor karşınıza. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bir sürü model geliyor. Bunları nasıl kullanacaksınız? Nasıl bileceksiniz? Bunlarla uğraşmak çok zor sizler için. Tamam mı? Ve fiyatları da çok yüksek. Mesela bir tanesinin şu fiyatına bakın. 8200 lira arkadaşlar şu cihaz. En basitinden Digitech. Şuna bakalım arkadaşlar. Tamam mı? Bunun fiyatı 3500 lira. 3500 lira şu arkadaşlar. Tamam mı? Ayağınıza basıyorsunuz, sesleri değiştiriyorsunuz burada. Tamam mı? Bunları aldığınız zaman arkadaşlar dünyanın parası. Bir de bunun yanında amfi almak lazım değil mi? Amfilere bakalım. Gitar amfi yazıyorum. Buyurun. Envai çeşit gitar amfisi var. Yok büyüktü, yok küçüktü, yok lambalıydı, bilmem neydi, şöyleydi, üstünde ayarı vardı, şuydu buydu. Kafanız allak bullak olacak. Dünyanın şeyi karşınıza çıkacak. Buyurun, ufacık bir amfinin fiyatı 3564 lira şu anda arkadaşlar. Bakın şu amfinin fiyatı. Bunun daha büyük şeyleri var. Mesela benim şu bilgisayarım 17 inç. Bunun kadar olan bir amfi almak için en az 4000 lira 5000 lira para vereceksiniz. Yazık günah. Hiç bu parayı vermeyin. Ne amfiye ne de az önce gösterdiğim o prosesörlere. Bir de gitar pedalları var.
Bakın bunlar da gitar pedalları. Yok sesi uzatan şeymiş, yok akustik tonluymuş, yok bilmem neymiş, efekt pedallarıymış. Envai çeşit pedallar var arkadaşlar. Bunlarla hep uğraşacaksınız. Bunlarla hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Tamam mı? Bir sürü pedal önerisi videoları var vesaire. Bunların hepsini es geçin. Bunların hiçbirini almayın. Bu böyle. Peki bunların yerine ne alacağız derseniz arkadaşlar gideceksiniz. Bir tane iPad alacaksınız. Ucuz bir iPad bulun. Tamam mı? Ucuz bir iPad bulun. Lightning girişi mutlaka olsun. Tamam mı? Çünkü bir tane daha bağlantı cihazı göstereceğim az sonra. Mutlaka Lightning girişli olsun ve kulaklık girişi de olsun. 3,5 milimetrelik kulaklık girişi de olsun arkadaşlar. Tamam mı? Böyle bir iPad'i uygun fiyattan yine sahibinden.com'dan bulun, alın. Gitarı aldık. iPad'i de aldık. Sırada ne var? Peki diyeceksiniz ki ben gitarı bu iPad'e nasıl bağlayacağım? Arkadaşlar gitarı iPad'e bağlamak için şöyle bir aparat var. iRig HD diye, tamam mı? Bakın. iRig HD. Bunu götürüp Light girişine takıyorsunuz. Light girişine taktım arkadaşlar, tamam mı? Sonra da elektro gitar kablosunu buraya takıyoruz. Bunu da taktık. Tamam mı arkadaşlar? Bağlantı şu şekilde şu anda. iPad'e Light girişine taktım bu iRig HD cihazını. Gitar kablosunun bir ucunu buraya taktım. Diğer ucu nerede? Burada. Onu da götürüyorum. Buraya takıyorum. Sesleri duyuyorsunuz. Evet. Bunu da taktım arkadaşlar. Sesleri duydunuz. Şimdi bakın gitara vuracağım. Evet. Şimdi sesin böyle geldiğine hiç bakmayın, tamam mı? Muhteşem bir ses var aslında, tamam mı? Diğer sıradaki şey şu arkadaşlar. Tekrar baştan söylüyorum. Gitarı aldık. iPad'imizi aldık. iRig HD diye gitarla iPad'i birbirine bağlayacak olan aparatımızı aldık. Son olarak arkadaşlar bir tane böyle bir kulaklık alacaksınız. Tamam. Ucu da bu şekilde olacak. Bunu alacaksınız arkadaşlar. Buraya takacaksınız.
Taktık. Bundan sonra çalacağınız her şey kulaklıktan gelecek arkadaşlar. Kimse sizin gece çaldığınız tonları, gitarları hiç kimse duymayacak. Bir tek siz duyacaksınız. Sizden başka hiç kimse çaldığınız müziği duymayacak. Tamam mı? Hiç kimseyi rahatsız etmeyeceksiniz. Gece boyunca istediğiniz şekilde gitarınızı çalabileceksiniz özgürce. Ondan sonra arkadaşlar ne yaptık? Gitarı aldık. Kablomuzu aldık. iRig HD bağlantı aparatımızı aldık. Bir tane de kulaklık aldık. Ve gitarımızı bu şekilde tamamladık setimizi. Ve gece gündüz kulağımıza takıp canavar gibi istediğimiz tonları dinleyebiliyoruz. Peki bunları sesleri nasıl alacaksınız? Bakın arkadaşlar. <clears throat> Şurada Apple Store'a giriyorsunuz. Tamam mı? Buradan şuradaki programları, benim indirdiğim programları indiriyorsunuz. Bias FX2, JamUp Pro, Bias Ampi 2, Amplitube, Bias FX. Bu programlara benzer bir sürü program var arkadaşlar. Gitar simülasyon programları. Ama bunların içerisinde en iyisi, en baba ses tonunu veren şu Bias FX2'dir arkadaşlar. Bunun üzerine yok. Tamam mı? Neredeyse bütün iOS Market'teki bütün uygulamaları izledim, kullandım. Bundan daha iyisi yok. Mutlaka bu programı indirin. Ama şöyle bir problem var şimdi arkadaşlar. Bu programlar çok pahalı. Bu programları paralı olarak almak istemiyorsanız yapacağınız işlem şu arkadaşlar. iPad'lerde jailbreak dediğimiz bir işlem yapmanız gerekiyor. Tamam. Jailbreak'in nasıl yapıldığını videolardan siz kendiniz bulabilirsiniz. Şöyle bir Cydia programı ve Checkra1n diye bir program. Bu ikisinin olması gerekiyor jailbreak işleminizi yaptıktan sonra. Tamam mı? Jailbreak işlemlerini yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bakın, Local App Store diye bir uygulama var. Ne diyor arkadaşlar? Apple'daki ücretli uygulamaları bedava satın almaya yarar diyor. Bu programı jailbreak yaptıktan sonra mutlaka bunu kurup yükleyeceksiniz. Bunun adı Tweak. Tamam mı? Jailbreak nasıl yapılır ve Tweak nasıl yüklenir? Hangi tweakler yararlıdır? Bunları da anlatan bir sürü video var. Onları izleyebilirsiniz nasıl kuracağınızı. Ama benim kısaca söyleyeceğim şey şu. Jailbreak'i yapacaksınız. Sonra şu Local App Store programını iPad'inize yükleyeceksiniz arkadaşlar.
Ondan sonra geleceksiniz. Tamam mı? Diyelim ki bu programı indirdiniz, değil mi? Ya da beraber bir program indirelim. Apple Store'a geldim. Mesela gitar yazayım. Gitar yani. Mesela gitarla ilgili hangi program olsun? Bakın şöyle bir tane program adı Amplitube yazayım yine. Amplitube yazdım. Bakın. Ne diyor arkadaşlar? Amplitube for iPad fiyatı ne kadarmış? 550 lira. Şimdi bu programı yüklüyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Yükledikten sonra bakın o jailbreak'i yaptınız, değil mi? Jailbreak işlemini yaptınız. O dediğim Tweak dediğim o programı Local App Store'u da indirdiniz, yüklediniz. Yapacağınız işlem şu. Her şey doğruysa ve destekliyorsa her şey, şurada satın almaya bastığınız zaman arkadaşlar, tamam mı? Şu satın alma kısmı gelecek. Satın almada vazgeçe bastığınız zaman arkadaşlar, tamam mı? O jailbreak işlemi tamam olduysa bunu sahte sanki ödemesini yapmış gibi alıyorsunuz. Ve full kullanmaya başlıyorsunuz. Benim şu gösterdiğim BSM Fix bakın full programdır. Yani ben her şeyini satın almışım bu uygulamanın. Tamam mı? Elite olarak kullanıyorum ve bütün amfi programları içerisinde. Bakın Metallica'nın bütün albümleri örnek olarak veriyorum. Onların soundlarını hepsini buradan yükleyebiliyorsunuz. Akustik, bass, alternatif metal, rock, blues, pop, aradığınız her şeyi indirebiliyorsunuz. Burada bulut kısmı var mesela. Tamam mı? Buradan ilgili burada müzisyenlerin kendi tonları var. Onları indirebiliyorsunuz. Mesela şuraya Slayer yazalım. Bakın Slayer tonları çıktı. Basıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Download'a bastığınız zaman Slayer'ın sound'unu indirmiş oluyorsunuz. Kulaklığınıza takın. Slayer sound'unu çalarsınız. Slayer sound'unu yükledik ya da Metallica'yı indirdik diyelim. Metallica ile aynı anda gitar müziği çalmak mı istiyorsunuz? Şunu yapacaksınız. Spotify'ı açıyorsunuz arkadaşlar. Metallica'nın albümünü buluyorsunuz. And Justice for All albümü örnek. Buyurun. Buradan play'e bastığım zaman arkadaşlar müzik çalmaya başlayacak. Kulaklıktan çok güzel bir şekilde albümü dinleyeceksiniz. Albümü dinlerken de arkadaşlar burada bu uygulamayı seçtiğini açacaksınız. Burada da gitarı çalmaya başlayacaksınız. Aynı anda sanki siz Metallica ile stüdyoda aynı müziği çalıyormuşsunuz gibi dinleyeceksiniz. Olay budur arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar adımları söylüyorum.
Güzel manyetikli bir gitarı ikinci el olarak bulun. Akorlarla falan uğraştırmayacak sizi. Sabit köprülü olacak ve yukarıdan da kapalı olsun, kilitli olsun böyle. Akor kaçırmaması için. <clears throat> Güzel bir kablo alacaksınız. Uygun fiyata ikinci el bir iPad alacaksınız ama light girişli ve jack kulaklık girişi olmalı mutlaka. iRig HD diye bu gitar bağlantı aparatını alacaksınız. Sonra da böyle bir kulaklık alacaksınız. Şöyle kulağınızı acıtmayacak şekilde olsun ve kulağınızı kapatacak şekilde olsun. Bunları alacaksınız arkadaşlar. Hiç o karma karışık pedallarla, bilmem neyle, hantal 4-5 kiloluk ağır cihazlarla uğraşmayacaksınız. Elektrik kesilse bile oturur saatlerce çalarsınız, iPad'inizin pili bitene kadar hiç sıkıntı olmaz. O yüzden arkadaşlar gitar alacaksanız, elektro gitara başlayacaksanız bu dediklerimi uygulayın. Bunları alın. Hepsinin de ikinci el alın. Sıfır almayın. Olay budur arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Kolay gelsin.